Ama şeye git.
Valla ben sana bir şey diyeyim, balık dakik vuruyor, dakik.
Dün inanır mısın?
Yalan orada Muhammed abi. Saat 7'yi 2 geçen oldu mu tak yapışıyordu. Akşam suyu. He?
Orada hiç vurmadı. Ha,
Bilmiyorum ya, orada var ya akşam suyu 7 oldu mu saat 7-7-5 arası kesin vuruyor. Zaten vurmadı mı bir daha da vurmuyor.
Şurada balonu ben attım suyun içine. Sürekli balon saldırıyor. Dayanamam ben.
Buralara atma balonu ama.
Suyun içine atıyorum onu ben.
Suya at, suya. Öldür, suya at. Öldü yani. Ayağınla itikleyeceğim bir yere koy, oradan attırıver aşağıya. Leş gibi kokar birader. Bunlar da biz av yapıyoruz.
Suyun içine attım ileri ya.
Attın mı aşağıya suya?
Hayır şu şeyde.
Şu yukarıdaki suyun içi. Orada da kokar.
Ya abi balık tam hava yağmadı ya, deniz karışmadı ya biraz.
Acaba ne? İnşallah zarganadır. Ulan orta suda vurdu.
Ne aldın?
Hadi tral.
Bakacağız.
Ya burada balon. Bak ettirelim.
Abi suyun üstünde de vurmaz ki bu kadar ya. Balon değildir ya. Geziyor bu ya. Bu balon vuruşu değil, tral. Aha kuzu. Vallahi kuzu. Hem de limitler dahilinde bir kuzu. Direkt karşıma attım bak. Vallahi limitler dahilinde arkadaşlar. Güzel bir kuzu. Kultivadan kurtulamadı.